Oha lan, Cartoon Cat adamın içine girdi. Oha arkadaşlar, Cartoon Cat çocuğun içine girdi, bakın bakın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda en korkunç Cartoon Cat filmini izleyeceğiz arkadaşlar. Bakın bu filmi internette buldum ve çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Bu arada hoşuma gitmedi lan, daha ilk kez gördüm. Sizlerle birlikte ilk kez izleyeceğiz. Yani videonun kapak resmi falan çok hoşuma gitti. Korkunç bir filme benziyor. Ben daha önce bu filmi hiç izlemedim arkadaşlar. Sizlerle birlikte ilk kez izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak, çok merak ediyorum. Ve bu video sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O zaman siz fazla beklemeden videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videoyu kısa süreliğine bölüyorum. Size söylemem gereken çok çok önemli bir şey var arkadaşlar. No Live uygulamasında iPhone sekiz Plus çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Ve yayınıma gelenlerden bir şanslı kişiye iPhone sekiz Plus telefonumu hediye edeceğim arkadaşlar. O yüzden mutlaka No Live hesabımı takip edin. Açıklama kısmında linkler var. Pazartesi günü saat on beş sıfır sıfırda No Live canlı yayınımız olacaktır. Canlı yayında sizlerden bir kişiye iPhone sekiz Plus telefonumu vereceğim arkadaşlar. O yüzden hepinizi şimdiden takibe beklerim. O zaman videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza başladık ve karşınızda gördüğünüz gibi bir siyah ekran var. Evet, filmimiz başladı. Green Light Creations Presents. İyi seyirler diyor. <laughs> Yok lan, öyle bir şey demiyor, şaka yaptım. A short horror film diyor arkadaşlar. Kısa korku filmi diyor burada. Bunu biliyorum. <laughs> Evet, based of Trevor Henderson. Aa, arkadaşlar bakın, Siren Head'in kurucusu Trevor Henderson. Bu Cartoon Cat karakterini de Trevor Henderson inşa etmiş arkadaşlar. Demiş ki adam bir gün aklına gelmiş böyle kedi bir karakteri. Sonra bu kediyi yapmaya karar vermiş. Hani laboratuvarlarda falan bir şeyler yaparlar arkadaşlar. İşte bu Cartoon Cat karakterini de öyle yapmış.
It all started with an investigation
Şimdi ise bu Cartoon Cat filmini izliyoruz. Bakalım nasıl filmmiş. Biliyorsunuz ki bu tarz korkunç videolar izlemeyi çok seviyoruz arkadaşlar. Daha öncesinde Siren Kafa filmleri falan izledik. Hepsi birbirinden korkunçtu. Bakalım bu filmimiz nasılmış. Merakla bekliyoruz. İyi seyirler. Herkes bir like atsın arkadaşlar. Like'larınız beni çok mutlu eder. Evet, şimdi adam evinin bahçesinden girdi ve etrafına bakıyor.
So
Acaba bir şeyler için mi bakıyor? Yani bir şeyler için uğraşıyor galiba. Ölçü falan mı alıyor?
have
Hiç anlamadım şu an. <laughs> Baksanıza adam etrafına falan bakıyor.
where you dirty
Yani adamın şu an bir amacı var. Acaba amacı ne?
graphic for children.
Senin amacı ne dostum ya?
The show rumor down.
Adam yanına gidip bunu diyesim var. Baksanıza. Bir şeyler arıyor gibi. Sizce ne yapıyor arkadaşlar? Siz bir şeyler düşünebiliyor musunuz? Yani aklınıza neler geliyor?
Many investigators
Neler canlandırıyorsunuz aklınızda?
try to find
Ben şu an aklımda bir şeyler canlandırdım. Acaba adam bu eve giderken sonra siren, e, siren kafa diyorum işte. Bu Cartoon Cat adamı öldürmesin lan eve giriyor diye.
I don't know what
Bakın daha önce bu Cartoon Cat filmini kesinlikle hiç izlemedim. Sizlerle birlikte ilk kez izliyoruz arkadaşlar. Çünkü daha önce izlemiş olsaydım heyecanlı kalmazdı. Şimdi hep birlikte ilk kez birlikte izliyoruz lan. Evet, hadi bakalım. İzleyelim ve görelim. Şu anda ne yapıyor ya? Çok merak ettim. Aa, arkadaşlar. Adam masanın üstündeki Cartoon Cat çizimlerini gördü.
Görüyor musunuz? Şu kedinin korkunçluğuna bakar mısınız abi? Bir kedi nasıl bu kadar korkunç olabilir? Aklım hayalim almıyor. Şuna bakın. Cartoon Cat Animation yazıyor orada. Yani Cartoon Cat animasyonu falan diyor. O ne lan, çikolata falan mı? Ha yok lan, not defteriymiş. Hani bizim çikolatalar oluyor böyle kare kare. <laughs> Onlardan sandım. Oğlum adam var ya, çok yanlış bir yere geldi. Cartoon Cat bunu mahveder. Oğlum kaç git lan buradan. Ne olacak acaba? Evet şu anda farklı odalara geçiyor arkadaşlar. Aa, sanki kapı kilitliymiş gibi gözüküyor. Ha, kilitli değilmiş. Genelde kilitli oluyor böyle bu tarz değişik yerler. Oğlum bak ben korkuyorum, sen ne yapıyorsun ya? Ben buradan izlerken korkuyorum, bu adam orada oraya giderken korkmuyor ya. Çünkü sesler falan hiç hayra alamet değil. Korkunç sesler geliyor. Oğlum bir de karanlık ya, çok korkunç ya. Sen niye buralara tek başına gidiyorsun ki? Vallahi var ya, ben ölsem tek başıma gidemezdim arkadaşlar. Yanıma birkaç tane arkadaşımı alırdım ya. Tek başına gidilmez böyle yerlere. Siz olsanız tek başınıza bu kadar korkunç bir yere gider miydiniz arkadaşlar? Bence gitmezdiniz, değil mi? Gitmezdiniz abi. Evet şimdi cebinden yine not defterinden bir şeyler çıkardı arkadaşlar. Ulan var ya sen, var ya sen, sen az değilsin. Evet yine bir şeyler çiziyor, bir şeyler, yine bir şeylerle uğraşıyor ya. Ne yapıyor bu acaba ya? Çok merak ettim. Bu arada Cartoon Cat nerede kaldı acaba? Cartoon Cat bu adamı öldürecek mi? Çok merak ediyorum. Çünkü filmin Cartoon Cat'le bir alakası olmalı değil mi? Yani Cartoon Cat nerede kaldı? Oğlum var ya, bu Cartoon Kedi acaba buna bir şey mi yapacak ya? İçimden bir ses öyle olacak gibi geliyor ama. Ne olacak acaba? Adam yine bir şeylerin peşinde ya. Nereye gidiyor bu sefer? Işığı açtı. Hiç de konuşmuyor ha. Sessiz sedasız bir adam. Bu arada bu sessizlerden korkun arkadaşlar. Bakın, korkacaksanız sessizlerden korkacaksınız. Bu sessiz görünüşün altında ne kötülükler vardır. <laughs> Laptop gibi bir şey gördü. Bilgisayar mı o? Bilgisayarı açmaya çalışıyor galiba. Aa, ne müziği geliyor? Ekranda bir şey yok ki. Ha. Aa, Cartoon Cat oyunu. Oha. Abi çok korkunç değil mi ya? Adam zaten evde Cartoon Cat şeyleri falan görmüştü. Hani o çizimleri falan. Bilgisayarı bir açtı. Karşısında Cartoon Cat oyunu çıktı. Garip değil mi ya? Cartoon Cat animasyonu falan mı bu ya? Oyunu açtı, animasyon çıktı. Belki de sadece animasyon çıkmış da olabilir. Oyun da olmayabilir. Şuna bakın ya. Ne alaka lan? Later that day. Yani bir gün sonra diyor. Günler sonra diyor.
Ne oldu lan orada? Evet, peynir dilimi o. Peynir dilimi bir anda canavara dönüştü. Order now diyor. Sipariş ver diyor arkadaşlar. Order sipariş demek. Now şimdi demek. Yani sipariş ver şimdi. Evet, telefonunu aldı ve sipariş verecek. Ne siparişi lan? Bakın Cartoon Cat'i görüyor musunuz? Later sonra diyor. Siparişini vermiş ve sonra neler olmuş bakalım. Bir fare geldi, peyniri öpüyor. Peynirle aşk yaşıyorlar. <laughs> Ne oldu lan orada? Peynirin kafasında çanlar falan çalmaya başladı diyecektim. Bir anda peynir patladı gitti. Ve her şey fareye mi kaldı yoksa? Oha, Cartoon Cat çok sinirli. Lan bu Tom ve Jerry değil mi arkadaşlar? Tom ve Jerry gibi. Bak bu kedi, şuradaki de fare. Bu kediyle fare birbirini hiç sevmiyor. Bakın Cartoon Cat o Jerry'yi kovalıyor, yani fareyi kovalıyor. Değil mi? Acaba doğru olabilir mi ya? Ben şu an ona, ona benzettim. Tom ve Jerry filminden alıntı yapılmış olabilir. Değil mi? Oradan esinlenilmiş. Oha. Ne oldu lan orada? I'm coming diyor. Şimdi geri döndü diyor. Şu anda filmin amacını anlamadım. Aa bak, adamın açtığı bilgisayar dalgalanmaya başladı böyle. Bozuk dalga. Animasyonu izledi bitti galiba. Olay buydu. Aa, ışıklar yanıp yanıp sönmeye başladı. Abi aklın hayalin varsa, aklın varsa kaç oradan. Eğer bu adamın aklı varsa oradan kaçar arkadaşlar. Görüyor musunuz şu ışıkları? Işıklar yanıp sönüyor ya, şaka gibi. Ananı satayım. Işıklar gitti bir anda. Abi ne oluyor? Bunları Siren Cat mi? Siren Cat diyorum. Bunları Cartoon Cat mi yapıyor? Şuna bak. Orada ne oldu ya? Aa, adamı bağlamışlar lan. Adama bunu kim yaptı? Oha. Ananı satayım ya. Cartoon Cat adamı bağlamış. Aga be. Oğlum bu adamın günahı neydi? Yok lan, günah belki de bu eve gelmek olabilir. Bu adam, ben niye buna hep adam diyorum? Bu çocuk niye buraya geldi ya? Aa, kaçıyor. Lan. Ama kapılar belki kilitlidir. Oha. Nereye kaçtı bu şimdi? Aa, buraya kaçtı, ne oldu ki? Değil mi arkadaşlar? Oğlum çok korkunç ya. Bu çocuğun yerinde olmayı hiç istemezdim. Abi. Cartoon Cat adamı elleriyle bağladı. Baksanıza, elleriyle sardı adamı.
Last night, I played the game with a little girl.
Oğlum kaçsana buradan.
She thought I was so...
Hala neyi bekliyor? Ama kaçamaz ki ya. Bendeki de akıl değil ya.
Tried to pet but I may have bitten her hand off.
Adam nasıl kaçsın şu anda? Cartoon Cat adamı esir aldı ya. Şuna bakın.
And she ran, and she screamed.
Oğlum ya.
She ran deep into an abandoned mall, and I crept through the shadows.
Şuna bakın ya. Of lan. Yazık oldu adama ya.
My steps reverberating, giggling to myself, was filling the child.
Adam diyorum pardon. Çocuğa yazık oldu. Baksanıza Cartoon Cat çocuğu esir aldı. Şu anda bu çocuğa bir şeyler anlatıyor. Oğlum en sonunda çocuğu yemesin.
Her cries gave away her position around the corner.
Olabilir mi arkadaşlar sizce? Lan kaç oğlum kaç.
I told her, I know I hurt you, but I didn't mean
Çocuk bağıracak şimdi. Aa! Oğlum çocuğa ne yaptı? Çocuğun üstüne kustu.
floor again and again and again, smashing her face into oblivion.
Çocuk niye hiç konuşmuyor ya? Bu çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Deme ya. Ağzını bıçak açmıyor.
And she and cried, and eventually
Kardeşim biraz konuşsana ya. Oğlum Cartoon Cat çok korkunç ya. Oha. Lan. Cartoon Cat adamın içine girdi. Oha. Arkadaşlar Cartoon Cat çocuğun içine girdi. Bakın bakın. Yuh lan. Cartoon Cat şu anda çocuğun içine girdi. Bakın. Abi yuh. Arkadaşlar gördünüz mü? Cartoon Cat çocuğun içine girdi.
better start running.
Oha çıktı mı lan şimdi? Çıktı. Çocuğun içinden çıktı lan. Abi yuh ya. Abi o neydi? Çocuk öldü lan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız bu video sizlerden video başına söylediğim gibi beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.